Zuhal Hanım, sahtecilikten uzak kalmak için insanlar parasını boşa vermemek için ve sağlığını, yani Allah korusun kimyasal bir maddeyle, Allah korusun yanlış bir ürünle sağlığını kaybetmemeleri için neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Tabii ki. Hocam e, özellikle insanlar tabii ki sizin adınızı duyunca e, bu isme bir güven var. E, doktor <coughs> olduğunuz için güven var ama piyasada da bu güveni olduğunu bildikleri için piyasayı şöyle karıştırmak isteyenler var. Doktor Ömer Coşkun adıyla insanlara telefonlar gelebiliyor. İnsanları arayanlar olabiliyor. Biz ne yaptık?
Evet.
Islak imza dedik.
Evet.
Islak imza mutlaka gelen kargo paketlerinin üzerinde kare barkod ve ıslak imzanın mutlaka olması gerekiyor. Mesela Hüseyin Bey şu anda Panax'ımızda gösteriyor.
Evet.
Kargo paketlerinin üzerinde de ıslak imza olacak, kare barkod olacak. Panax'ın altında zaten görüyoruz hocam. Çünkü bu bizim e, kalite ve güven açısından çok çok önemli. Islak imza, kare barkod. E, bunun da taklidini yapmaya çalışıyorlar ama e, ben her zaman şunu söylüyorum yayınlarda. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmiyi arasınlar. Teyit etsinler yani. Teyit etsinler veya bizim beş yoldaki yerimize gelsinler. Eğer İstanbul içindeyse insanlar oradan teyit etsinler. Yanlış tabii ki bitkileri kullanıp da Allah korusun hani sıkıntılı durumlar yaşanmasın.
Başka önemli birkaç husus daha var. Bakın, bitkileri şu anda size gönderen iki şirket var bizim adımıza. Biri Biyoter. Biyoter bir marka, tescilli, patentli, bizim markamız.
Evet.
Biyoter şirketi. Bakın çok önemli. Bir diğer şirket Vitamin Diyarı. Vitamin Diyarı da bizim kendi patentli markamız. Yani biz kargoları ya P T T ile gönderiyoruz, P T T kargo veya Sürat kargo. Yani bizim ne Aras Kargo ile ne bir başka şirketle şu an bir çalışmamız yok.
Tabii.
Size geçen hani bir paket gösterdim. Üstünde Aras Kargo yazıyor. Ya biz Aras Kargo ile çalışmıyoruz. O sahte bir ürün. Üstüne kocaman D R Ömer Coşkun yapıştırmış kargo poşetini. Benim buna ihtiyacım yok ki bunu yapıştırmaya. Ama o sahtekarın ihtiyacı var.
Evet.
Ürün sanki bendenmiş gibi benim bu logomu, ismimi yanına yapıştırmış. Şimdi ıslak imza, hayretler içerisinde kaldık. Bu ıslak imzayı matbaaya göndermiş o sahtekar dolandırıcı, onu da bastırmış yanına koymuş. Aksay şirketi diye bir şey yazmış yanına.
Yani.
E, Aksay şirketi diye bir şirketimiz yok bizim.